ederim Sayın Başkan. <clears throat> Değerli arkadaşlar, sabahtan beri konuşmaları dinliyoruz. Ve şu tabloya bir bakalım değerli arkadaşlar. Bu ülkede huzurumuz var mı? Bu soruya evet diyebilen bir arkadaşımız varsa ben şu anda konuşmamı tutabilirim.
Onlar huzurlu ya.
Bakın değerli arkadaşlar, huzur dediğiniz şey, huzur dediğiniz şey eğer ki sessizlikse,
Huzurlu.
Değerli arkadaşlar, hadi bir dinleyelim.
eğer ki sindirmekse, vallahi Hitler de bunu çok güzel başarmıştı. Toplumu susturmuştu, sindirmişti, muhalifleri katletmişti, hapse tıkmıştı, bunu başarmıştı. Ama Hitler Almanya'yı abad etmedi. Saddam da Irak'ta sessizliği sağlamıştı. Huzur var diyordu Saddam. Ama Irak abad olmadı. Kaddafi de Libya'da huzur var diyordu. Ama Libya abad olmadı Kaddafi'nin baskı sistemiyle, baskı rejimiyle. Maalesef değerli arkadaşlar, bu bakışla, bakın şu anda Süleyman Soylu'nun bakışıyla Türkiye'de de bir huzur olmayacak değerli arkadaşlar. Türkiye'de bu bakışla abad olmayacak. Bakın Sayın Başkanım müdahale eder misiniz lütfen?
Değerli arkadaşlar, son birkaç konuşma, biraz sabrınızı, hepimiz sabırlı olalım.
Değerli arkadaşlar, şu anda şu anda Türkiye'de Türkiye'de
Bitirmedi, daha soru cevaplar var, oylamalar var. Herhalde biri ikiyi bulacağız, öyle görünüyor. Biraz sabırlı, rica ediyorum.
Türkiye'de şu anda huzur yoktur. Bak, bakın bütçede kaynaklarımızın çok büyük çoğunluğunu güvenlik bütçesine harcıyoruz. Bu bütçenin inanın tamamını Süleyman Soylu'ya verin, huzur sağlayamaz bu ülkede. Ancak zulüm ortaya koyar, baskıyı ortaya koyar, istibdadı kurar. İstibdat arkadaşlar iyi bir şey değildir. Bakın Boğaziçi Üniversitesi'nde Sayın Süleyman Soylu'nun eseri budur değerli arkadaşlar. Türkiye'nin göz bebeği bir üniversiteye kelepçe vurmuştur Süleyman Soylu. Bu üniversiteden bilim çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz. Ve teknoloji çıkmaz bu ülkede. Bakın bu ülkedeki gençlerimizin üç gençten ikisi imkanım olsa ülkeyi terk ederim, başka bir ülkede yaşıyorum diyor. Bu Süleyman Soylu'nun eseridir. Bakın Süleyman Soylu'nun karnesini size açıklıyorum. Türkiye Demokrasi Endeksinde yüz dördüncü sırada değerli arkadaşlar. Türkiye Basın Özgürlüğü Endeksinde yüz elli üçüncü sırada Sayın Süleyman Soylu, tebrikler. Türkiye Hukukun Üstünlüğü Endeksinde yüz on yedinci sırada. Türkiye Küresel Cinsiyet Eşitsizliği Endeksinde yüz otuzuncu, yüz otuz üçüncü sırada Süleyman Soylu. Tebrik ediyoruz sizi. Bakın karne bu. Değerli arkadaşlar, Türkiye Sefalet Endeksinde de maalesef en üst sıralarda, en sefalet yaşayan ülkelerde. Bakın şu anda Türkiye'de,
Değerli arkadaşlar, hadi bir dinleyelim, bir hak Yok, eleştiri yapıyor.
Değerli arkadaşlar, Türkiye'de şu anda refah var mı?
Cevabını alacaktır.
Refah var diyebilen bir arkadaşımız var mı? Var. Buyurun hadi bakalım. Dolar bugün on bir buçuk lira arkadaşlar. Asgari ücret iki yüz kırk dolara düştü. Hansa George'a iki yüz kırk dolara bu iktidar mal üretiyor. Almanya'daki işçi geliyor buraya, üç bin euro geliri var. Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı onlara iki yüz kırk dolara hizmet ettiriyoruz. Bu mudur değerli arkadaşlar bu ülkeyi sevmek? Bu mudur bu ülkenin huzuru ve refahı? Değerli arkadaşlar, hukuk olmadıktan sonra, demokrasi olmadıktan sonra ne huzur olur ne de refah olur. Bakın Sayın İçişleri Bakanı diyor ki metruk binaları gece yıkın diyor. Boş verin diyor mahkeme kararını falan. Ya aynı kabinenin Adalet Bakanı diyor ki öyle şey olur mu arkadaş diyor. Hukuk önden yürür diyor. Yani İçişleri Bakanı'nı kendi kabinesinin üyesi eleştiriyor. Bakın değerli arkadaşlar, ben Diyarbakır vekiliyim. Diyarbakır'da bir basın açıklaması yapamıyor. on beş günde bir yasaklıyor. Ve açıklama yapmaya kalktığım zaman fezleke gönderiyorlar sağ olsunlar. yirmi tane oldu, elli tane daha olsun. Israrla basın açıklamalarımızı yapıyoruz. Çünkü bu anayasal bir haktır. Sayın Süleyman Soylu bunu kötüye kullanıyor. Yasakları sürekli hale getirdiğiniz zaman anayasal hakkı gasp etmiş olursunuz Sayın Süleyman Soylu. Bakın on bin dolar alan siyasetçi kim diyoruz. Sayın Süleyman Soylu bundan beş ay önce, dört ay önce sanıyorum Habertürk'e çıktınız değil mi Sayın Soylu? Dediniz ki arkadaş ben bu on bin dolar alan siyasetçiyi biliyorum. Biz de bunun A K P'li olduğunu biliyoruz. Siz de o zaman bu anlamda bir tehditte bulundunuz. Herhalde görevden alınma olasılığınız vardı, bilmiyorum artık. Ve dediniz ki ben bunu açıklayacağım. Bir hafta içinde savcıya gidip söyleyeceğim. Bakın üzerinden dört beş geçti, açıklamıyorsunuz bunu. Bakın bir suçtur Sayın Bakan. Yani şöyle söyleyeyim, bir kamu görevlisinin suçu bildirmemesi suçtur. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yetmiş dokuzuncu maddesine göre Cora çok iyi bilir. Bir suçun işlendiğini öğrenip de yetkili makamlara bildir, bildirimde bulunmayı ihmal eden veya bu hususta gecikme gösteren kamu görevlisi altı aydan iki yıla kadar cezalandırılır.
Bitti.
Sayın Bakan suç işlediniz.
Bu kadar.
Bakın hala suç işlemeye devam ediyorsunuz gecikerek. Ve aynı programda Sayın Bakan diyor ki bakın değerli arkadaşlar, Hrant Dink cinayeti on dört yıl oldu işleneli ve Ankara'nın karanlık dehlizlerinde katiller hala saklanıyor. Sayın Süleyman Soylu aynı programa dedi ki, bakın ne demiş? Hrant Dink cinayetinin faillerini Erhan Tuncel ile Sedat Peker'i ilişkilendirerek Erhan Tuncel ile Sedat Peker'i kim ortak yapar diyor. Sedat Peker'e Erhan Tuncel'i kim emanet eder diyor. Bireylerden değil bir sistemden bahsediyorum diyor. Yani Hrant Dink'i katleden sistemi biliyor Sayın Süleyman Soylu Ve Sedat Peker'e Erhan Tuncel'in emanet edildiğini iddia ediyor. Demek ki bununla ilgili belge var. Bir İçişleri Bakanı belgesiz konuşur mu? Konuşmaz. Elinde belgeler var ama savcıya gidip bu belgeleri vermiyor. Niye? Bunu bir koz olarak kullanıyor herhalde. Aynı on bin dolar meselesinde olduğu gibi bir koz olarak kullanıyor. Ya bu memleketin barışı için mücadele etmiş sevgili Hrant Dink'le ilgili, cinayetiyle ilgili Sayın Bakan ne biliyorsunuz? Niye açıklamıyorsunuz, Ankara'nın karanlık dehlizlerinde saklıyorsunuz? Yazık değil mi bu ülke? Bakın bu da suçtur. Siz suçun biliyorsunuz ve bir sistemden bahsediyor. Bakın hep birbirimize kırdıran, toplumsal fay hatlarını geren, toplumu birbirine düşüren bir sistemi biliyor İçişleri Bakanı ve savcıya gidip açıklamıyor. Böyle bir İçişleri Bakanı bu ülkenin huzurunu sağlayabilir mi? Sağlayamaz. Bak bugün dolar on bir buçuk lira oldu. Un fiyatı on beş gün önce bir çuval un iki yüz liraydı. Bugün üç yüz elli lira. Bunun müsebbibi İçişleri Bakanı değil mi değerli? Değil mi? Elbette değerli arkadaşlar. Bakın şu andaki yoksulluğun, sefaletin sorumluluğu bu, bu İçişleri Bakanı değil mi? Bakın kaynaklarımız silahlara gittiği sürece, bu ülkenin iç huzuru olmadığı sürece Süleyman Soylu daha bizleri çok daha fazla yoksullaştırır. Bakın değerli arkadaşlar, böyle iddialar ortada ve Süleyman Soylu bunları biliyor. Bu ülkenin huzuruna kastedenleri biliyor, o sistemi biliyor. on bin dolara alan siyasetçinin de A K P'li olduğunu da biliyor. Ama bunu bir koz olarak kullanıyor. Eğer beni yarın görevden alırsanız, Sayın Başkan sataşmalar oldu. Eğer beni yarın görevden alırsanız ben bunu açıklarım diye bunu koz olarak tutuyor. Bu bir suçtur. Ve bu anlamda suçların odağında olan bir İçişleri Bakanı var. Pek çok karanlık işe bulaşmış insanlarla ilgili fotoğrafları var. Ve onlarla ilgili açıklamalarda bulunmuyor. Bir suç örgütü lideri açıklamalarda, Sayın Başkan sataşmalar oldu. İddialarda bulundu.
Devam ettiniz.
Ya bunlarla ilgili açıklama yapmak sorumluluğu kimde? Bakın yapması gereken istifa edip bu soruşturmanın önünü açmaktır. İstifa etmediği sürece bu soruşturmanın önünü kapatan, tıkayan kişi olacaktır. Ve siz bu bütçeyi ona verdiğiniz sürece arkadaşlar, karanlık Ankara'nın dehlizlerinde devam edecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi grubundan Sayın Aydın Özel.